Long bakıyor. Long 1 AP.
Görüş kısıtlanıyor.
Helal abi.
Gir A'ya.
A linkte biri.
Bir düşman kaldı.
Helal abi.
Helal lan sana.
Oy oy oy. Ne diyorsun?
Ultim var ultim. Agresif ultim var.
Oğlum adam girmiş içeriye. Önüne geldi geldi geldi.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Ananı sikeyim, bu ne?
Herif bak hak etti.
Reaksiyon Sasuke eli yanıyor şu anda. Bir kill daha alabilir mi? <laughs> Hayır, Gosaydam bir shotgun misali yakından Şerif'le istediği kill'i çıkartıyor. Yine şu anda işaretlendiği için kaçacak bir yeri yok ama kaçmaya ihtiyacı var mı Gosaydam'ın emin değilim. Attığı smoke 9 mermi smoke'a giriyor, Bartu, harika bir clutch. Gosaydam akıllara durgunluk verir bir şekilde roundu kazandı. Gerçekten ilginç. Gerçekten kaybedilmemesi gereken bir round ama LoL ekibinin yüreği burkuldu.
AP öldü, oynayacağım mı? Bir tane daha var. Bir tane daha öldü, bir tane daha var. Tamam tamam. AP aldı, öldü. Tamam, nerede bilmiyorum.
Hareket eden her şeyi vurur abi.
C'ye gel direkt long'dan. Double door olabilir.
Süper bir şey bu abi.
Backside falan var.
Double'lara smoke atıyorum.
İlk sahne daha baksanıza kutuya.
CT'de hala.
Nice, helal Mini.
Eyvallah.
Lego musun lan sen?
El al bıç.
Alırım o bıçağımı. Kimde bıçak diye? Ses ver. Kimde bıçak diyen?
Adamla kırışıyoruz herhalde.
Bir dakika bir dakika. Bıçak diyen kimdi abi? Ses versene oğlum, hani hepiniz konuşuyordunuz az önce, ona buna koyuyordunuz. Sikilmedi az önce sikilmedi kan mı bırakmadınız? He?
Dur raise de.
Son 30 saniye.
Lan!
Full blind on
Close side.
Inside.
Dead side.
One more left side.
Right, right, right. One more. Backside one.
Behind the side.
Düşman kaldı.
Nice girl.
A player last.
Görüş, görüş.
He's got
Yeah, push it, push it, push it, push it. Nice.
Yo ben şey.
Take off city, take off city.
Shit, money.
Flick dersi no 1.
Give me pick karış
Abi bronz 3'üm, takımda yer varsa gelebilir miyim? Kardeşim Mehmet yerine bronz 3 alamayız ama Keriman bir gün eğer ayrılırsa takımdan o da. O zaman seni deneyebiliriz Vertice'si. Not al.
Araba attı.
Dikkat dikkat.
Sage heal heal heal. Var mı?
Demek önümde adamlar.
Ama iyi mi istiyorsan?
Ölme ölme ölme.
Main'de olma.
Seni kim vurdu?
Three. Blocking sight.
Upper mid'e dikkat et.
Omen en son main'deydi.
Short'taydı.
One enemy remaining.
Side.
Bakın şimdi. Görüş kısıtlanıyor.
Lan o hareketi yapsaydım bütün çek bir. Ah! Altıma bir şey girmemiş.
Lambada.
Şunu al kur, şunu al kur.
Spike bende.
Ben neredeyim abi?
Altıma bir şey girmemiş.
Tschüss.
Çok korktum.
Ayıp var.
31 vurdum.
Belki kontağını görmem lazım. Tamam güveniyorum güveniyorum. Çıkma. Çık. 7 7 duvardan.
Süresi yok, süresi yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
143 7 heal alıyor. Whatever.
Saldıranlar kazandı.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Kör ettim onları.
Helal.
Yakın var.
Çok oku.
Bir de counter çıkmasın bunlar.
Çok oku.
Ben bir de döndüm.
Bir düşman kaldı.
Helal. Geçsin var.
Var ya.
Öldü. Bir tane daha var.
Bir daha var.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal lan, eline sağlık.
Basit.
Hay YouTube.
Helal kanka.
Kanka Cross'u söyler misin?
Vurdum ya.
Cross'u söyler misin ya?
Enti.
Cross'u söyler misin? Cross'u söylesene, yapacağım.
Niye, ne yapacaksın?
Yapacağım oğlum, çok beğendim Cross'u.
Daha cross. Kanka. Şimdi reportlamayın, hile var. Bu cross'u ondan değiştiremiyorum hileden dolayı. Hile aim trigger hilesi var. Adama dokunduğumda direkt ateş ediyor. Yani ben mouse'u bire basmıyorum hiç.
4000 kişi reportladım.
Ondan vuruyorum headshot'a.
Kanka bir şey diyeceğim. Para verip mi aldın?
Yok, kendim yaptım.
Tamam.
Yazılımcısın yani.
Yo.
See ya.
More.
One down.
Nice, good shit, man.
One enemy remaining.
One more, one more.
Nice, good shit.
No.
Japan.
Son 30 saniye. Tek tabanca.
Ya of.
He's close, close, I tagged him, I tagged him.
I flashed him.
Nice.
One behind sight.
Can you heal me?
Maybe lamps.
Maybe showers as well. Let's take lamps. You have lamps?
Heaven, heaven. And shower? Oh no.
Heaven for your ace.
Nice. What the fuck?
What the fuck, man?
There's an op here.
I'm picking mid. Hamburger selamünaleyküm demiş. Eyvallah kankam.
Short one.
Yes.
Bıçaklandı.
It's 5v4. Play safe.
Clutch or kick baba. Aha delilere bak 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 manyaklara bak. Bak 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 bak.
Gölge çıkıyor. Gölgeler durmadı.
Selamünaleyküm.
Bir düşman kaldı.
O da biri de duydun. Heaven. Körün var, Q var.
Sessiz.
Yok kesene.
Helal be.
Let's go.
Fırsatı değerlendirebilir mi Toronto Paranoya'nın etkisinde? Yakında oyuncular var. Toronto ilk aldı ve Karbon! Bıçaklar ikisi de headshot attı. Toronto harika oynuyor. Spike'ı aldı belki şu anda Sinox ama Toronto'nun yaptıkları
Side'da kaldım ben. Bir de şeyde herhalde.
Bir ya.
Aldım siteni. Aldım siteni.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Aslında çok güzel bir taktik geldi. B'deler de çok iyi. Evet, B'deler de direkt A'ya gidip A'dan kadar Mert'e bu arada.
Direkt sağda.
120 vurdum. Aa, ben onu bizim adam sanıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım senin ben. Adam maymun etti beni. Ya maymun oldum maymun.
I'm flanking entrance right now.
Yeah, so.
Can I be in garage?
One more backside.
Backside.
Noise.
I come. Can see one outside. Could be in window. Left side window. Oh,
Oh my
lol, what the fuck is going on?
Relax, Bro. What the fuck?
Break operator backside, operator backside.
Yeah, bench, bench.
Ah be tatlım.
Allah. Öldü Rogu cross cross. Onun
Ateisini, ateisini.
Vurmuyor. Helal.
Oy, adamlar ama nasıl adamları vuramadım kanka. O kadar kötü.